Şu anda Suadiye'deyim. Suadiye otobüs durağını görüyorsunuz. Hemen karşısında Vakko var. Vakko'nun yanındaki binada kiralık iş yerimiz var. Yüksek giriş. Bağdat Caddesi'nin hemen üzerindeyiz. Biraz ileride solda Marmaray'a giden yol var. Yaklaşık iki yüz elli metre mesafedeyiz Marmaray'a. Biraz sonra dairenin içinde çekeceğim. Caddeden dönüyoruz. Binaya kadar yine çekim yapacağım. Daha sonra da içeriye çekeceğim. Evet, dairemiz yüksek giriş olduğu için e, herhangi bir asansör ve yangın merdiveni zorunluluğu e, bulunmuyor. Bu tür şeylerden muaf oluyor. Doktor muayenehanesi olarak kullanılmış yıllarca. Girer girmez bir salon karşılıyor. E, dışarıdaki gürültüyle kıyaslanınca tamamen sessiz olduğunu dikkatinizi çekiyorum. otuz yedi metrekarelik bir salon. Bir balkonumuz var burada, açık bir balkon. Yan tarafımız yine Vakko, yeşilliğe bakıyoruz. Giriş bölümü. Sağ tarafta mutfak, mutfağımız yenilenmiş. Buradan caddeyi de görebiliyoruz arabaların geçtiğini.